Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyeleri, sevgili İstanbullular, bizi YouTube başından canlı izleyen sevgili gençler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün biraz akıllı şehirler konuşacağız. Ses gelmiyormuş galiba başkanım yine.
Bu arada 5 tane gündem dışı konuşmamız var. Ben bütün arkadaşlarıma rica ediyorum. 15 dakikayı geçmeyelim. Ben uyaracağım. O noktada bu teamüllere uyalım. Lütfen rica ediyorum. Buyurun.
İnşallah başkanım, teşekkür ediyoruz.
Mikrofonu biraz yaklaştırırsanız ses konusunda bir sıkıntımız yok bugün.
Evet. Bugün akıllı şehirlerden konuşacağız. Dün AK Partili ve mevkidaşım sağ olsun 45 dakika İstanbul'un kendi yönetimlerinde nasıl güzel bir akıllı şehir olduğundan bahsetti. Kendisi sağ olsun şu an bizi burada izliyor. Şimdi bu konuda hatta söylemler de şöyleydi, onu da söylemiş olayım. İSPAK tam olarak akıllı kent üreten bir şirkete dönüşmüş oldu dendi. Yine Zemin İstanbul'da İBB Bilgi İşlem Daire Başkanlığı ile Açık Veri Uygulamaları Platformu başlatıldı dendi. Kelime kelime söylüyorum. İSPAK 96'da özellikle sinyalizasyon sistemleriyle ilgili görevlendiriliyor. Bu talimatla İstanbul'daki akıllı şehir yolculuğu İSPAK içinde açılmış oluyor dedi. Peki, şimdi 20 yıl önce çıktığınız bu yolda, yani 1996'da verilmiş bu talimatla çıktığınız bu yolda 20 yıl sonra İstanbul'u nerede nasıl bıraktığınızı ben anlatmak istiyorum. Ama burada konu arkadaşlar, yapamadığınız şeyleri yüzünüze vurarak geçmişi deşmek değil, ben bunda çok fazla bir yarar görmüyorum. Ama işi düzgün yapmayıp da ondan sonra akıllı şehir yaptık derseniz o zaman bizi karşınızda bulursunuz. Konuyu bilenlerin karşısında bulunursunuz. Çünkü vatandaşlarımızın doğru bilgi edinme ve işin eksiğini yanlışını anlama ve öğrenme ve ona göre de oy davranışını belirleme hakkı var. Şimdi ben konuştukça tabii ki arada ekip arkadaşlarınız, arkada çok da büyük bir ekibiniz var, bunu da biliyoruz. Sizin cevap verebilmeniz için, benim konuşmama karşı cevap verebilmeniz için yoğun bir çalışmada olacaktır gelecek 15 dakika içerisinde. Sizden ricam lütfen İstanbul'daki temsili demokrasiye inancı olan insanları, bizi izleyen gençlerin lütfen bu konudaki inancını yitirmesine sebep olmayın. Lütfen eğer burada ben bir şey söylüyorsam ve söylediğim şey doğruysa sırf karşı çıkmak için bilgisiz olarak lütfen algılanmayın. Ve ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Ondan sonra bu umudu kırılan gençlerin temsili demokrasiye, Türkiye'deki siyasi ortama yeniden güveninin sağlanması için çaba bize düşüyor.
Bu konuda hassasiyet göstermenizi rica ediyorum. Bu arada da sizi çok takdir ediyorum bir yandan. Neden takdir ediyorum? Çünkü akıllı şehirler konusunda İstanbul'un yerinde saymasını görmüş olacaksınız ki dünyaca ünlü danışmanlık firmalarından milyonlarca lira ödeyerek bir hizmet almışsınız. Yani bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti döneminde bu hizmeti satın almış. Süper bir şey, çok güzel bir şey. Çünkü dünyanın diğer şehirleriyle karşılaştırıp İstanbul'un eksiği, gediği nedir, karnesi nedir? Bunu öğrenmek istemişsiniz. Yani şu an size anlatacaklarım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti döneminde bizim vergilerimizle bağımsız bir şirkete yaptırdığı ve bundan da çok da güzel faydalandığı araştırmaların sonucunu ben size anlatacağım. Herhalde buna da zaten karşı çıkacağınızı düşünmüyorum. Çünkü içine milyonlarca lira harcanmış ve de gerçekten de çok kıymetli tespitler var. Ve ben bunu uzun uzun anlatacağım biraz. Neden uzun uzun anlatacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Türkiye'deki siyaset öyle bir şeye döndü ki geliyorsunuz burada diyorsunuz İstanbul akıllı şehirdir diyorsunuz. Başka bir şey de olabilirdi. Herhangi bir konu da olabilirdi. Akıllı şehirdir diyorsunuz. Ve akıllı şehirler dedikten sonra karşınızda biri bunu gerçekten çalışıp, öğrenip, bütün ayrıntılarıyla size geri hayır bunun böyle olmadığını anlatmadığı zaman da biraz önce de İbrahim Başkan'ın da dediği gibi konu havada kalıyor ve maalesef vatandaşlarımız bu konuda yanlış bilgilendiriliyor. Şimdi ona başlayalım. Ve olay da şöyle bakın. Bu dediğimiz arkadaşlar, bu danışmanlar, sizin milyonlarca lira verdiğiniz danışmanlar şöyle bir şey yapmışlar. Tam rakamları veriyorum size. 898 anket İBB içerisinde. 208 oturum. Bakın. 720 temsilci görüşmesi. 1250 sayfa rapor. 900'den fazla saat görüşme ve 8 tane de çalıştay yapmış. Siz yaptırmışsınız bunları. Hepimizin parasıyla. Allah razı olsun. Bence çok da faydalı olmuş. Şimdi burada zaten hiçbir kimsenin bunun eksiğini, yanlışını söyleyeceğini düşünmüyorum. Bence de çok faydalı olmuş. Şimdi ben buradaki çalışmalardan İstanbul'un çekilen MR'ındaki tespitleri İstanbul hakkıyla ve vatandaşlarımıza paylaşmak istiyorum. Mobilite konusunda ne demişler biliyor musunuz? Merkezde yoğunlaşmış, kırsalda yetersiz karayolları, yollar verimli kullanılmıyor, otopark yönetimi yetersiz, fiziki durum tespiti verimsiz, trafikte geçen süre uzun. Koordinasyon konusuna gelmişler. Ulaşım türleri ve paydaşlar arasında koordinasyon eksikliği var, üst birim yok. Şimdi bunları ben anlatırken bizi izleyen insanların lütfen şöyle düşünmesini istiyorum. Burada bir iddia var. İstanbul bir akıllı şehir oldu. 20 yıldır biz bu konu üzerinde uğraşıyoruz. 1996 yılında düstur verildi. Bu düsturla beraber İSPAK liderliğinde böyle işler yapıldı.
Maalesef yapılması gereken işlerin %1'i bile yapılmadı ve dün yapılan konuşmada yapılan, söylenen gerçekler var. Tabii ki sinyalizasyon sistemleriyle ilgili yapılan şeyler var ama bir akıllı şehir vizyonu bu kadar kısıtlı, bu kadar dar olamaz. Dünyanın başkenti olacak yer olsaydı İstanbul olurdu demiyor muyuz? Bizim ona çizdiğimiz vizyon bu kadar dar olmamalı arkadaşlar ve şimdi anlatacağım size nerelerde eksik ve yanlış kaldığımızı. Bakın. Coğrafi bilgi sistemleri, veri dağınıklığı var. Bütüncül koordineli yaklaşım bulunmuyor. Trafik kazaları, hata tespitinde teknoloji kullanımı yetersiz. Akıllı öğrenme ve tedbir yöntemleri kullanılmıyor. Hatalı ve eksik veri tutma var. Bakın, hatalı ve eksik veri tutma. Sizin parasını ödediğiniz bağımsız araştırma. Elektrikli ve hibrit araçlar. Elektrikli hibrit araçlara yönelik özendirme yetersiz. Akıllı toplu taşıma, hızlı iletişim ve analiz ile etkin planlama yapılmıyor. Araç paylaşımı, teknoloji ve altyapı ve regülasyon eksikliğinden dolayı çok az. Şarj istasyonları, elektrik şebekesi istasyonları beslemede yetersiz. Çevreye gelelim. Su temini ile ilgili sanayi ve evsel atık su uzaktan ölçme sistemleri kullanılmıyor. Buyurun arkadaşlar. Kirlilik, teknik ve teknolojik altyapı yetersizliği sebebiyle ilgili mevzuatlara uyum sürekli ve uzaktan izlenememektedir. Bakın, akıllı şehrin tersi nedir? Herkes kafasında bir düşünsün, değil mi? Şimdi biz bir mevzuat yaratıyorsak ve o mevzuatın olup olmadığını, uygulanıp uygulamadığını biz denetleyemiyorsak bu nasıl bir akıllı şehir? Biz bugün Marmara Denizi'nde müsiloji yaşadık. Niye yaşadık? Çünkü oradaki Marmara Denizi'nin kirliliği denetleyemediğimiz için yaşadık. İklim değişikliği, burada gençler özellikle bu konuda gerçekten çok hassas. Olası su seviyesi yükselme riskleri hesaplanmamaktadır. Ekolojik ve çevresel konular kamu planlaması içerisinde çok zayıf bir şekilde dahil edilmektedir. Bakın, yani diyor ki kamu planı yapıyorsunuz, içinde ekolojik ve çevresel konular yok. Bunu diyen sizin danışmanlarınız, ben değilim. Çevresel izleme ve kontrol. Mevcut hava kalitesi izleme şebeke sayıları ve bulgular doğrultusunda alınan aksiyon yetersiz. Ekolojik gelişim. İstanbul'un kişi başına düşen yeşil alan miktarı Dünya Sağlık Örgütü'nün alt limiti olan 9 metrekareden az. Buyurun. Kim bugün İstanbul yeşil diyebilir? Bugün betonlar içinde yaşıyoruz. Yani bu konuda da artık gerçekten bir uzlaşı sahibi olacağımızı ve bu konuda hassasiyetimizi arttıracağımızı düşünüyorum. Şehir, nesilleri ve küresel ölçekte yok olma tehlikesi yaşayan bitkilere sahiptir ve bunun korunmasına yönelik herhangi bir faaliyet gözlenememiştir. Gözleyememişler. Bakın 1250 sayfa rapor yazmışlar. Bütün iştiraklarla 40 kere konuşmuşlar. Durum bu.
Akıllı enerji yönetimi, bakın akıllı şehir yönetiminin en önemli parçalarından, bileşenlerinden bir tanesi. İBB'nin enerji kullanımına ilişkin bilgi ve kontrolü sınırlıdır. Yani diyor ki İBB kendi kullandığı enerjisiyle ilgili bilgisi sınırlı, kontrolü de sınırlı. Akıllı sayaçların enerji verimliliğinin yükseltilmesi için kullanımı da yeterince seviyede değildir. Enerji depolama altyapısı yetersizdir. Netleştirilmiş bir strateji. Bakın burayı seversiniz çünkü en azından ben AK Parti'de görebildiğim şey şu. Son 20 yıldır birçok konuda 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık stratejiler var. Genelde bu stratejiler benim de altına imzamı atacağım konular. Ama sonra gerçekten bunları gerçekleştirecek ne bir icraat var, ne arkasında bir politik bir orada bir duruş var, ne de doğru mevzuat ve kanunlar var. Ama en azından bir strateji var. Ama bu konuda diyor ki netleştirilmiş bir strateji, yol haritası ve karar ve yok diyor ve de merkezi otoritede de yok diyor. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi değil, merkezi hükümette de bunu görememişler. 4 milyondan fazla bina var diyor. Kanıtlanmış ve standartlaştırılmış bir bina enerjisi uygulaması yok diyor. Şimdi devam edelim. Yönetişim. Biraz önce Sayın AK Partili mevkidaşım geçen gün şunda açık veri platformunun olduğundan bahsetmişti. Maalesef bu doğru değil. Açık veri mevzuatı tanımlı değil. Tüm hizmetleri sağlayan tek bir kullanıcı arayüzü yok. Açık veriye imkan sağlayan bir BİT altyapısı bulunmamakta. İdari hizmetler. Açık veride idari hizmetlerde varlığı düşük. Dijital süreç yönetimi de zayıf. Yani imza ve onay süreçleri, denetim laboratuvarları etkin değil ki biz bunları İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak açıyoruz. Strateji ve planlama. Tanımlanmış ve yönetilen bir akıllı şehir süreci mevcut değil. Toplanan verilerin merkezi ve bütüncül olarak yönetildiği, analiz edildiği bir bilgi yönetim sistemi de mevcut değil. Ya arkadaşlar, bugün buradan izleyen herkese soruyorum. Akıllı şehir dediğiniz şey öncelikle bütün şehrin verilerini alırsınız, toplarsınız, sindirirsiniz. Sonra bunları girişimcilere ve belediyenin paydaşlarına açarsınız. Sonra orada da bir yönetişim kabiliyeti sergilersiniz. Bunları yapmazsanız siz akıllı sinyalizasyon yapmış oluyorsunuz. Yapacağınız işin %0.5'ini yapmış oluyorsunuz maalesef. Bu arada ben bunu niye bu kadar ayrıntılı anlatıyorum? Bunu bu kadar ayrıntılı anlatmamın sebebi artık gerçekten ben bu işten sıkıldım. Burada hepimiz sıkıldık. Yani karşımıza geçip de bu şehirde şunlar oluyor, bunlar oluyor dedikten sonra ona karşı böyle bir çok ciddi, çok komple ve çok çalışılmış bir biçimde cevap verme gerekliliğini hissettim. Onun için de bunu yapıyorum ve bundan sonra da bence böyle konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yaşama gelelim. Yaşam, acil durum yönetiminin tek bir merkezden yönetilmediği görülmüştür. Afet yönetim çalışmalarında ihtiyaç bazlı planlama yapılmamaktadır. Buyurun.
Kapsayıcılık konusuna giriyoruz. Kamu özel sektörde düşük kadın oranı. Bakın biz şu an kadınlarımızı istihdama alabilmek için ve belediyenin her alanında istihdama alabilmek için inanılmaz bir çaba sarf ediyoruz. Ve bu AK Parti döneminde maalesef düşüktü. Hala düşük, daha da fazla olmalı ama en azından artık bu konuda bir çaba var. Eğitim alanına bakalım. Eğitimde dijitalleşmenin, yani e-öğrenme, teknoloji kullanımı gibi alanlarda bunun da az olduğu görülmüş ve özel sektördeki eğitim kurumları arasında işbirliği de yetersiz bulunmuş. Şimdi devam edelim. Şimdi iş gücü piyasası. Kadınların iş gücü katılımında 2023 ekonomi hedeflerini tutturmak için şu anki istihdam oranlarıyla bunun olamayacağını bu arkadaşlar da çok iyi belirtmişler. Ve demişler ki girişimcilik için yatırım kararı ve çözüm üretmeyi destekleyen veriye erişim güçtür. Yani siz bugün bakın Güney Kore böyle gelişti arkadaşlar. Seul dediğiniz kent bir akıllı şehir oldu ve akıllı şehir olduktan sonra da binlerce orada startup kuruldu. Neden? Çünkü belediye ve belediye başkanı orada verileri girişimcilere açtı ve o girişimciler de ondan sonra oradan yeni şirketler, filiz şirketler üretti. Şimdi devam edelim. İnsan kaynakları, burası bence gerçekten konuşmaya değer. Diyorlar ki kurumlarda akıllı şehir ile ilgili çalışacak personelde motivasyon eksikliği var. Akıllı şehir girişimleri için odaklanmış yetkin personel kaynağı yok. Sürdürülebilirlik için akıllı şehir özelindeki anahtar personellerin de yedekleri yok. Ben bugün buradan söylüyorum, aramızda şirketleri olan arkadaşlarımız var, mevkidaşlarımız var. Şimdi siz yapacağınız iş için doğru istihdamı yapmazsanız, arada Allah korusun ya işten ayrılsa ya başına bir şey gelse yedeği olmayan ve böylece bütün sürecin kendi içinde çöktüğü bir sistem kurar mısınız? Ve bunu kuran, bunu yapan insana da CEO'ya da başarılı der misiniz? Ben demem. Onun için maalesef siz de başarılı değilsiniz arkadaşlar. Tabii bu arada kamu ve özel sektör işbirliğini teşvik edecek bir organizasyon yapısının ya da bunun sürecinin bile yokluğu gözlenmiş. Ve de İBB ve merkezi hükümetin, bakın ikisini de söylüyor, motivasyonlarının eşit seviyede olmaması nedeniyle sürecin yavaş işlemesi diyor. Yani bu ne demek? Burada İBB'de en azından bir motivasyon varmış, biraz önce söylediğim, ama merkezi hükümette o vizyon bile yokmuş diyor. Yani böyle de maalesef bir durum var. Tabii yönetişimde uzun vadeli strateji ve <laughs> hedef eksikliğinden bahsediliyor ve de bir akıllı şehir yönetici modelinin eksikliğinden bahsediyor. Fiber ve geniş bant ağlarının yaygın olmamasından, veri paylaşım politikalarının eksikliğinden, gerçel zamanlı veri eksikliğinden, açık veri tanımının yetersizliğinden ve düşük veri entegrasyonundan bahsediliyor. Şimdi Tabii ki bunların hepsini biz bir günde değiştiremeyiz arkadaşlar. Ama son 2 yılda bu konuda çok ciddi adımlar atılıyor. Mesela Başakşehir'de veri laboratuvarı kurduk biliyorsunuz ve bu Türkiye'de bir ilk. Bu sene Kayış Dağı'nda ve Dudullu'da mobilite ve akıllı şehirler üzerine laboratuvar açılacak. Seneye Ataköy'de Türkiye'nin ilk mekansal veri laboratuvarı teknoloji merkezi olarak açacağız. Ama buradan herkese şunu söylemek istiyorum. İnovasyon yapmak demek kurdele kesip dükkan açmak değil arkadaşlar. Tuğla koymak değil. Açık veri portalı var ya, biraz önce bahsettiğim açık veri portalı ve sizin zamanınızda yapılmamış ve şu an yapılan açık veri portalına 2 yılda kaç kişi geldi dersiniz? 2 yılda 33 milyon ziyaretçi aldı arkadaşlar. Yani bakın işte size teknoloji geliştirme merkezi. Siz bu sistemi kurduğunuz zaman gidip de şaşalı binalara ihtiyacınız yok. Sizin sadece verileri düzenli olarak bir yerde derleyip toplayıp onları girişimcilerimize ve kendi iştiraklarımızın değerli yöneticilerine ve çalışanlarına açmaya ihtiyacınız var. Tabii burada şeyi de söylemek istiyorum. Peki biz ne yapmalıyız? Biz de şunu yapmalıyız aslında. Burada da Helsinki'den biraz feyz almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Helsinki yeni bir şey çıkardı. Bu çok önemli. Dünyanın ilk hizmet sağlayıcı şehri. Bu da şu demek. Bir şehir olarak siz bir girişimciye ve ideal olarak tabii ki bu yurt dışında yaşayan Türk girişimcilerimiz ama dünyanın bütün kafası çalışan <laughs> girişimcilerine şunu yapmamız lazım bizim. İstanbul'a gelecek olan insanlara demeliyiz ki sen gel kardeşim, biz sana bir mobilyalı ev ayarlayalım. Ülkeye taşındıktan sonra ulaşacak bütün bürokratik işleri kolaylaştırmak için sana biz bir danışman tahsis edelim. Seni hemen İstanbul'a gelir gelmez doğru yatırımcılarla, doğru potansiyel ortaklarla tanıştıralım. Senin işe alabileceğin doğru mühendislerle tanıştıralım, doğru satış elemanlarıyla tanıştıralım. Ondan sonra inovasyon içeren işlerde güzel vergi teşvikleri ve belediyenin kendi teşviklerini sağlayalım. Ve de geliştirilen bazı ürünlerde de hem İBB olarak hem İstanbul'un diğer paydaşları olarak da biz hizmet alım garantisi verelim bu insanlara. Böylece şehrin verilerini de açacak olduğumuz için biz yurt dışından hem oranın en akıllı, en girişimci, en çok katma değer yaratacak insanlarını hem de bizim oradaki Türk vatandaşlarımızı İstanbul'a çekmek için İstanbul'u bir tamamen geniş bir servis ağı olarak düşünüp bu arkadaşlarımıza böyle bir hizmet sunmamız gerektiğini düşünüyorum. Son olarak da sözüm Sayın Gökkuş'a, kendisi aramızda yok galiba, çıkmış. Sözde aydın, özde gerici dedi Profesör <laughs> Türkan Saylan hakkında. Victor Hugo'nun çok güzel bir sözü var arkadaşlar. İnci çamurda erimez Sayın Gökkuş. Öyle bir ülkenin hafızasına altın harfle kazınmış bir kadının, yani Profesör Doktor Türkan Saylan'ın ismini bir sokağa versek ne olur, bir sokağa vermesek ne olur? Bakın, Onun gibi birinin ismini değersizleştirmeye, kötülemeye kalkmadan evvel hepimizin bir aynaya bakması lazım. Biz bugün bu kürsüden indikten sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra acaba hangimizi Türk halkı bağrına basacak, hangimizi hatırlayacak? Onun için hepimiz de bu konuda daha ciddi ve daha sağduyuya davet ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi günler.